Şimdi yine çok değerli bir konuğum bizlerle birlikte olacak. Programın başında da ifade etmiştim. Zafer Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Sayın Veli Oğuz bizlerle birlikte. Veli Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Efendim merhabalar, hoş bulduk. Ee, herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Nasılsınız Veli Bey?
İyi yayınlar diliyorum, sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bizler deyiz. Sizi en başta tebrik etmem gerekiyor. Çok sıkı çalışmalarınız, disiplinli çalışmalarınızla çok önemli bir ödülü kazan aldınız. iki bin yirmide yılın en iyi kalkınma ajansı ödülünü aldınız. Tekrar kutluyorum sizi ve ekibinizi. Ee, Veli Bey, biraz sizi tanıyarak başlayalım. Sonrasında hem bu başarınızı konuşalım hem de ajans noktasında çalışmalarınızla ilgili sevgili izleyicilerimizi bilgilendirelim. Ne dersiniz? Buyurun.
Efendim öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Ee, ben e, Veli Oğuz, Zafer Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri e, olarak görev yapıyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş e, Adana doğumluyum. E, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. E, mezuniyetten sonra özel sektörde iş hayatına başladım. Bütçe finans konusunda üç farklı firmada yaklaşık on yıl e, çalıştım. iki bin on yılından itibaren de Zafer Kalkınma Ajansı bünyesinde göreve başladım. E, on yıldır da Kalkınma Ajansımızın kuruluşundan itibaren sürecin bizzat içerisinde e, yer alıyoruz.
Evet.
E, kısmet oldu. Genel sekreter olarak da bu görevi e, icra ediyoruz iki bin on sekizin e, başından itibaren.
Evet. Tabii ekonomi başta olmak üzere birçok alanda çok önemli destekler veriyorsunuz, katkılar sağlıyorsunuz, hibe desteklerinde bulunuyorsunuz. E, T R otuz üç bölgesinde de yine çok değerli çalışmalarınız var. E, bölgesel kalkınmayla birlikte aslında Türkiye'nin ekonomisine de değer katıyorsunuz. Biraz bu çalışmalarınızdan bahsedelim. İlk başta da ifade ettiğim gibi yine Türkiye'de en iyi kalkınma ajansı olarak sizler ödüle layık görüldünüz. Bu süreci bizimle paylaşmanızı rica ediyorum.
Efendim, e, şimdi e, kalkınma ajanslarının e, çalışma alanı çok geniş. E, gerçekten herhangi bir sektöre sınırlı kalmaksızın bölgesindeki e, tüm hizmet ettiği illere e, her alanda destek vermeye çalışan bir e, yapıdan bahsediyoruz. Biz de Kütahya merkezli Afyonkarahisar, Manisa ve Uşak illerimize hizmet veriyoruz. Planlama, araştırma, analiz çalışmalarıyla başlıyoruz işimize. Daha sonra e, bu planlama, araştırma, analiz çalışmaları sonucunda elde ettiğimiz bulgulara istinaden tedbirler geliştiriyoruz. Bu tedbirleri de ajansın kaynaklarıyla destekliyoruz. Proje destekleme e, fonksiyonumuz devreye giriyor. Akabinde e, bu projeleri bir de uygularken izleme e, O da çok önemli bir fonksiyon aslında.
Evet.
Verilen destekler amacına ulaşıyor mu ve öngörüldüğü şekilde icra ediliyor mu? Bu da çok önemli bir fonksiyon. Yine e, kalkınma ajanslarının bir e, önemli görevi de tabii e, hizmet ettiği illeri ulusal e, ağlara, uluslararası ağlara taşımak e, ve bu alanda verilen ilave destekler varsa onları da bölgeye çekmek. Bu alanda da çalışmalarımız var. Ve son olarak tabii bölgemize yatırımcı çekme gibi, yerli yabancı yatırım çekme gibi bir önemli misyonumuz ve görevimiz daha var. Tabii e, temel görevler bunlar. iki bin ondan itibaren biz bu saydığım her başlıkta çalışmalar yaptık. Bu ödülü nasıl e, kazandık?
Evet.
E, onunla da bağlamak istiyorum e, konuyu. Şimdi biz iki bin yirmi yılında e, bu e, yaratıcı e, Yaşayan Şehirler Platformu tarafından ilan edilen çağrıya başvurmuştuk. Aslında daha önce de başvurmuştuk ama kısmet iki bin yirmi yılındaymış.
Evet.
E, başvurduğumuz dosyada dört tane e, projemizi biz sunmuştuk. E, yaptığımız bütün çalışmalardan en iyi dört tanesini sunmuştuk. Bunların başında da UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı üyeliği geliyordu. Nedir bu UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı üyeliği? E, şöyle özetleyeyim. iki bin dört yılında kurulmuş bir ağ bu UNESCO tarafından ve yedi alanda işte zanaat, halk sanatları, gastronomi, film, edebiyat, tasarım gibi yedi alanda dünyadaki farklı şehirleri bir araya getiren, oradaki kültürlerin etkileşimini sağlamayı amaçlayan ve onların birbirinden etkilenerek kalkınmasına hizmet etmek üzere kurulmuş bir ağ.
Hı hı.
Tabii biz de Kütahya'mız, Afyonkarahisar'ımız, Manisa'mız ve Uşak illerimiz için bu alanı nasıl değerlendirebiliriz dediğimizde iki bin on altı yılından itibaren bir çalışma yaptık.
Evet. Hı hı.
Ta, e, bu alana ilk giren ilimiz Türkiye'den biliyorsunuzdur belki e, Gaziantep ilimiz, gastronomi.
Evet, gastronomi alanında.
Evet, e, Sayın Cumhurbaşkanımız bu e, işin e,
Evet, seste bir sorun oldu galiba. Evet, şimdi sizi duyabiliyoruz.
söyleyeyim bir e, evet e, bir e, diğer illere de bu çalışmaları yapması yönünde e, talimat vermişti ve biz de e, buna istinaden bölgemizin potansiyellerini aldık.
Hı hı.
İlk önce zanaat ve sanatları alanında e, Kütahya'mızın on üçüncü yüzyıldan beri başta Çini olmak üzere çok ciddi bir potansiyeli vardı. Gerçekten Çini sanatı Kütahya'da çok ciddi bir şekilde icra edilen ve çok fazla sayıda sanatçı yetiştirmiş bir ilimizdi.
Evet.
E, ve diğer e, alanlar da var. Biz de bunu aldık. E, iki bin on altı iki bin on yedi e, ciddi bir e, çalışma sonrası hem akademik tarafı hem e, uluslararası ağlarda bu şehirlerin ziyaretleri ve dosyalama, projeleme e, çalışması sonrası iki bin on yedi yılında başvurusunu yapmıştık. Ve ilk başvuruda Kütahya'mız zanaat ve halk sanatları alanında bu ağa dahil olmuştu. Ve şu an e, Türkiye'mizde altı şehir var. E, bunlardan bir tanesi de e, Kütahya'mız ve e, zanaat ve halk sanatları alanında da tek şehir.
İkinci başarıyı aynı alanda iki bin on dokuzda gastronomi alanında yaşadık. Benim için de özel bir e, anlam var. Ben Adanalı olarak Adana'nın da başvurusu vardı aynı yıl.
Evet.
Afyonkarahisar'ımızın da başvurusu vardı. Biz tabii Afyonkarahisar'ımızın çok e, potansiyelini burada on yıldır yaşayan birisi olarak biliyoruz ve buna da inanıyorduk. Paydaşlarımızla birlikte çok ciddi bir çalışma yaptık ve ilk başvuruda Afyonkarahisar'ımıza girdi. Gastronomi alanında giren üçüncü şehrimiz oldu Türkiye'den.
Evet, büyük bir başarı.
Ve şu an çok büyük başarı, herkes sürprizle karşılıyor ama bizim için sürpriz değildi efendim. Çünkü biz zaten burada yaşayan birisi olarak Afyonkarahisar'ımızın gastronomi ürünlerini, potansiyelini, işte sucuğundan tutun pastırmasına, efendime söyleyeyim bükmesinden tutun, e, kada, e, ekmek kadayıfına, kaymağına, yani ki şehre ismini veren haşhaş ve bunun kullanıldığı alanlar vesaire.
O kadar çok ki.
Bu UNESCO Yerel Şehirler Ağı'na bölgemizden e, iki şehri dahil etmek gerçekten büyük başarıydı ve e, Sayın e, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank Beyefendi de bunu kalkınma ajanslarının vizyoner projeleri arasında saydı e, kendileri.
Hı hı.
E, böyle bir başarıydı. Bu ilk e, projemizdi. İkinci projemiz Kendin Yap Hareketi diye bir hareket başlattık biz bölgemizde.
Çok önemli bir proje gerçekten, Kendin Yap. Ben çok beğendim yani çok gerçekten çok vizyoner bir e, proje. Buyurun detaylarını öğrenelim sizden.
Bizi de çok heyecanlandırdı. Gerçekten e, bazen sohbetlerde bir araya geldiğimizde paydaşlarımızdan şunu duyduğumuz oldu. Ya öyle anlatıyorsunuz ki sanki Milli Eğitim camiasının bir e, ferdi gibi, bir neferi gibi anlatıyorsunuz. Çünkü o konuda gerçekten biz heyecanlandık. Neden? Çünkü biz geleceğe yatırım yapıyoruz. Hani hep deriz ya, e, geleceğimize, çocuklarımıza iyi bir dünya bırakalım.
Evet.
Evet, bunu kesinlikle e, katılıyorum ben ama ilave ediyorum. Diyorum ki geleceğe iyi yetişmiş donanımlı çocuklar yetiştirmemiz lazım.
Çok doğru.
Onun için de pandemiyle birlikte zaten dijitalleşmenin ne kadar hızlandığını hepimiz gördük.
Harika.
Zaten e, dijitalleşme, internet çağı vesaire bir farklı noktaya gidiyordu dünya. E, daha da hızlandı. Ne yapmak gerekiyordu? Dijitalleşmenin getirdiği ortama e, sadece kullanıcı değil, aslında üreten, yenilikçi, girişimci kapasiteleri de gelişmiş çocuklar yetiştirmek. Biz de tam bu noktada Milli Eğitim Bakanlığımızın e, iki bin yirmi üç strateji belgesiyle aynı zamanda eş zamanlı bir protokol yapmıştık Milli Eğitim Müdürlüklerimizle.
Evet.
Afyonkarahisar, Kütahya, Manisa, Uşak illerimizin ve bu gerçekten önemli bir işbirliğiydi. Yani e, bir il değil, dört tane ili bir araya getirdik hizmet ettiğimiz e, bölgede ve özellikle altı on dört yaş grubundaki çocuklarımızın yenilikçilik, tasarım, Üretkenlik, e, girişimcilik ve robotik kodlama becerilerinin geliştirilmesi için kendin yap atölyeleri kurulması için bir altyapı hazırladık. Ve otuz Ocak iki bin on dokuz tarihindeydi efendim, on milyon T L bir kaynak e, ayırdık e, bu eğitim müdürlüklerimize.
Harika. Evet.
Ve sonra
Burada bir nokta koyalım çünkü kısa bir ara vermem gerekecek. Sonrasında Kendin Yap projesiyle ilgili yine detayları sizden alalım ama şimdi kısa bir ara vermem gerekiyor sevgili e, izleyiciler. Kısa aranın ardından öğle arası kaldığı yerden devam edecek. Öğle arası kaldığı yerden devam ediyor sevgili izleyiciler. E, reklamlara gitmeden önce Zafer Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Sayın Veli Oğuz'la sohbetimize devam edeceğiz. Veli Bey merhaba tekrar. E, gerçekten çok önemli bir projeydi Kendin Yap projesi.
merhaba.
Genç nesle hitap eden e, çok da önemli projelerin e, üretme noktasında gerçekleşeceği bir e, alan diyebilirim. Bu anlamda da sizi kutluyoruz. Katma değer sağlayan milli eğitim noktasında da yine çok iyi e, tesir eden bu projeyle gençlerimiz daha ufku açık, daha e, hayallerini ortaya koyabilecek diye düşünüyorum. İsterseniz burada da yine söyleyecek şeyleriniz varsa bunları da ifade edeyim. Sonra tabii sizde proje bitmiyor. Mastek projesi de çok önemli. Onu da konuşmak isterim. Buyurun.
Efendim, e, Kendin Yap hareketi e, bölgesel bir hareketti. Bir e, sistematik bir eğitim ve dijital dönüşüm hareketiydi bizim e, açımızdan. Ve on milyon T L kaynağı e, ilaveten bölgemizde de inanın eğitim olunca herkes e, elini taşın altına koydu. Ve e, kamu kurumlarından e, yerel yönetimlere, S T K'lardan iş insanlarına kadar herkes katkı koydu.
Harika.
Yerelde yüz yirmi beş paydaşımız burada e, bir nokta altı milyon T L kaynağa sahip, e, ilaveten e, destek oldular. on bir nokta altı milyon T L'lik bir yatırım e, yapıldı bu e, Kendin Yapar. otuz dört ilçemizde, bölgemizde elli dört ilçemiz var efendim. elli dört ilçenin otuz dördünde kırk iki sabit, altısı mobil olmak üzere kırk sekiz atölye kuruldu. Bu atölyelerde de yüz otuz üç tane alt istasyon oluşturuldu. Yani istasyondan kastım ne? Ee, endüstriyel tasarımdan robotik kodlamaya, görsel sanatlardan dijital stüdyolara kadar çocuklarımızın deneyimleme yapabilecekleri, tasarım yapabilecekleri, kendilerini geliştirebilecekleri alanlar oluşturuldu. Tabii ulusal, uluslararası düzeyde de destek buldu bu e, projemiz.
Çok iyi.
E, isim veremeyeceğim ama çok önemli, e, kendi alanında lider şirketlerimiz de e, bu projemize destek e, verdiler ve çok güzel bir e, süreç yaşandı. Projeler bittiğinde bölgemizde atölye sayısı bakımından yüzde beş yüz elli kapasite artışı olacak efendim.
Çok güzel.
En büyük e, her ilimizde de kendi alanında artışlar olacak ama e, kümülatifte baktığımızda böyle bir artış olacak.
Tabii sistemin sürdürülebilirliğini sağlamak adına biz e, bu e, program kapsamında eğitici eğitimlerini çok önemsedik. Sadece proje süresi içerisinde bin dört yüz öğretmenimiz altmış bin adam saat eğitim alacak efendim. altmış bin adam saat.
Çok güzel. Evet.
Bu eğitimler devam edecek. Yine çocuklarımız da aynı şekilde iki bin beş yüz çocuğumuz ki bu sadece pandemi sürecine rağmen gerçekleşiyor. Proje süresinde tabii atölyeler var olduğu sürece bu eğitimler devam edecek. Bu da bir diğer vizyoner projemizdi. Aslında baktığımızda bu projelerimiz e, zamanında e, hareket ederek e, bir e, yön çizdiğimizin de göstergesi. Neden? Bugün ilk e, projemizi bahsetmiştim. Yaratıcı Şehirler Ağı üyeliği iki tane şehrimizi dahil etmiştik. Şu an Türkiye'de altı şehir, dünyada iki yüz kırk altı şehir var. Şu an e, Türkiye'de bu sene tekrar başvurular yapılacak UNESCO Türkiye Milli Komisyonu aracılığıyla UNESCO'ya on yedi tane şehir çalışıyor efendim.
Çok güzel.
on yedi tane şehir bu ağa dahil olmak için çalışıyor. Yine Kendin Yap Hareketi, bizim dört il için başlattığımız Kendin Yap Hareketi birçok illerimiz tarafından seksen bir ilde yaygınlaştırılmak üzere örnek alındı. Biz de tabii bunları severek paylaşıyoruz. E, bu dosyada sunduğumuz, Yılın Kalkınma Ajansı ödülünü getiren dosyada sunduğumuz bir diğer e, bizim yaptığımız projede Avrupa fonlarını bölgemize çekmeye yönelik projelerimizdi. Orada da birkaç başlık vereceğim sadece. Birincisi mesela Çin'e yönelik bir proje geliştirmiştik. Çin'in dijitalleşmesi ve e, yaratıcı ekosisteminin geliştirilmesiydi.
Evet.
üç nokta dokuz milyon euroluk bir proje. Sayın Bakanımız Kütahya teşriflerinde o programın iki bin on dokuz çağrısının sonuçlarını açıklamıştı. Bizim için de çok özel bir e, andı bu. Ve İstanbul'dan, Ankara'dan, İzle-, e, e, İzmir'den projelerin yer aldığı o on bir, e, e, şey, on bir projenin listesi arasında Kütahya'da yer almıştı. Yani o ekosisteme dahil olmuştuk. Bu da çok önemli bir başarıydı. Yine Uşak'ta büyükbaş hayvan derisi, malum Uşak'ımız tekstil, geri dönüşüm tekstil ve deri alanında da uzmanlaşmıştır.
Kesinlikle.
Küçükbaş hayvan derisi işlemesinde çok iyidir. Bunu büyükbaş hayvan derisiyle bir adım ileriye götürmek adına bir proje. beş milyon euro tutarında bir proje yine Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın rekabetçi sektörler çağrısı kapsamında desteklenmektedir. Hatta bir ötesi Kalkınma Ajansımız yirmi üç ortağın yer aldığı Ufuk yirmi yirmi çağrısı kapsamında bir projede ortak olarak yer almaktadır. Yani bunlar uluslararası alanda yapılan çalışmalarda bir diğer bizim prestij projemizdi. Son olarak o dosyaya sunduğumuz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın seksen bir ilde yirmi altı Kalkınma Ajansımız koordinasyonunda yürüttüğü sosyal gelişmeyi destekleme programı var. Efendim iki bin on dokuz yılında seksen bir ilde uygulanmaya başladı. yüz altmış altı milyon T L bir toplam bütçesi var ülkemizde uygulanan. iki bin on dokuz iki bin yirmide biz iki yıl üst üste bölgemizdeki paydaşlarla birlikte birinci bölge olduk. Birinci ajans olduk ve bölgemize yirmi iki projede yirmi yedi milyon T L kaynak kazandırdık.
Harika.
Tabii bu çalışmalar daha da fazlası var ama e, hep birlikte paydaşlarımızla iletişim halinde, işbirliği halinde yaptığımız e, çalışmaların sonucu.
Harika.
Bu ödülü bize getirdi.
Çok önemli.
Onun için paydaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz buradan sizlerin vasıtasıyla.
Evet. Çok önemli gerçekten ülke ekonomisine de katma değer sağlaması, dünyada özellikle söz sahibi olması noktasında yine projelerin gerçekleştirilmesi hususunda çok önemli bir misyonunuz var. Bu vesileyle sizleri tekrar kutluyorum. Biraz da isterseniz savunma sanayisi noktasında MASTEK projenizden bahsedelim. Bu da çok önemli çünkü bir e, üniversite ayağıyla birlikte gerçekleştireceğiniz bir proje. E, dilerseniz sözü size bırakayım. Neler söylemek istersiniz bu projeyle ilgili?
Efendim o proje de bizi gerçekten çok heyecanlandıran işlerimizden bir tanesi. Ajans olarak biz çok fazla güdümlü uygulamadık ama uyguladığımız güdümler gerçekten inandığımız ve nitelikli güdümlerimizdi. Bunlardan bir tanesi de Manisa'da. Manisa'mız gerçekten sanayisiyle, tarımıyla bambaşka bir ilimiz. Yani beş dört milyar dolardan fazla bir ihracatı da var. Türkiye'de ilk ona giren, özellikle Manisa Merkez, Yunus Emre ve Şehzadeler ilçesi, Salihli, Turgutlu, Akhisar ilçeleriyle gerçekten büyük bir ilimiz. Sanayi, üretim, tarım anlamında üretme kabiliyeti, kapasitesi yüksek bir ilimiz. Ee, orada da ciddi şirketlerimiz var, markalarımız var. Biz ne yapabiliriz? Sayın Cumhurbaşkanımızın da liderliğinde başlatılan savunma sanayinde yerleşme hareketi var biliyorsunuz ve şu an yüzde yetmişlerin üzerine ulaşmış durumdayız. Ülke olarak gerçekten zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu zor coğrafyada yaşamanın gereği olarak da savunma sanayindeki işte e, bütün e, üretimi kendimizin yapması aslında büyük bir kısmı çok önem arz ediyor. Bunu her e, son yıllarda özellikle de müşahede ettik.
Evet.
Biz ne katkı verebiliriz dedik. Aselsan'la, Roketsan'la, TÜBİTAK, e, SAGE'yle vesaire üniversitemizle birlikte, C H B Üniversitemizle birlikte e, görüşmeler yaptık. Nelere ihtiyaç var ülkemiz e, adına? E, o görüşmeler sonucunda iki tane kritik teknoloji Manisa'mıza kazandırma kararı aldık. Ve bu yönetim kurulu tarafımızdan da çok destek gördü. E, çünkü bütçesi de yüksekti. Yani ajans e, bütçesi açısından baktığımızda en yüksek e, ve tek bir projeye verdiğimiz destekti. on altı nokta beş milyon T L bir e, bütçeli proje oluşturduk. Bu projenin yüzde doksanını da ajans olarak biz finanse ettik. E, tabii bunu bir ilde, bir üniversiteye, bir kuruma tahsis etmek dört yıl içinde önemli bir karardı.
Tabii.
Ama efendim Konu savunma sanayi olunca, ülkemizin güvenliği olunca ki son yıllarda yaşanan o güvenlik e, anlamındaki gelişmeleri hepimiz biliyoruz.
Evet.
Hala müşahede ediyoruz. E, yönetim kurulu üyelerimiz e, tebrik ederiz. Gerçekten çok önemli bir işe kalkışmışsınız. E, bu proje çok önemli dediler ve hep birlikte biz o süreci iki bin on sekizin Temmuz ayında sözleşme imzalayarak başlattık. Burada Manisa'mız, Teknoloji Transfer Ofisimiz ve Teknokent'imizle iki proje yürütüyoruz. Aslında birbirini tamamlayan projeler, biri akıllı ürün ve üretim sistemleri araştırma geliştirme merkezi, hemen akabinde de savunma sanayi teknoloji geliştirme kümesi. Burada yapmaya çalıştığımız aslında e, alüminyum vakum lehimleme teknolojisi sadece Aselsan'da vardı.
Hı hı.
Bir ikincisini Manisa'mıza kazandırmak, tabii Manisa'ya kazandırarak diğer illere de daha sonra e, ekosistem oluşturacak şekilde bir kurgu yaptık.
Evet.
Bir diğer teknoloji de sürtünme karıştırma kaynak teknolojisi. Savunma sanayinde e, efendime söyleyeyim bu teknolojilere çok ihtiyaç var. Aselsan ve TÜBİTAK SAGE zaten bu kritik teknolojilere ihtiyacımız olduğunu, bunların çok önemli olduğunu bize iyi niyet mektuplarıyla e, proje öncesinde sunmuşlardı kendileri. Ve e, sürtünme karıştırma kaynak teknolojisinde biz Manisa'mıza Teknoloji Transfer Ofisi ve Teknoloji Geliştirme Bölgesi'yle birlikte kazandırdık ve gerçekten model proje oldu. Projeler şu an başarılı bir şekilde tamamlandı. Uygulamalar devam ediyor. Orada özel sektörde savunma sanayine üretim yapabilecek kapasitesi olan e, şirketlerimizi buradaki merkezlerimizdeki ka-, kabiliyetleri e, artırmak suretiyle e, bu Aselsan'a, Roketsan'a, efendime söyleyeyim TAİ'ye, yani ana firmalara tedarik e, yapabilecek e, konuma getirmeyi planlıyoruz. İşin esası bu ve bunu da bölgesel ölçekte yapmayı planlıyoruz. Çünkü Kütahya'da da, Afyonkarahisar'da da, e, Uşak'ta da e, bu potansiyele sahip e, firmalarımız var.
Evet, çok güzel. Gerçekten çok önemli bir ivme sanayi noktasında da böyle bir projenin gerçekleşmesi. Bir de tabii çok önemsediğim usta çırak ilişkileri ve usta çırak buluşmalarının da gerçekleştiği bir projeniz, öğrenci ve sanayicilerin de bir araya gelmesi değil mi? Orada bir takım şeyleri deneyimlemesi, bu da çok önemli bir kazanım. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Efendim, e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü e, artık e, belli temalarda da çalışmalar yapılmasını e, öngörüyor ve bunu başlattı yirmi altı Kalkınma Ajansı e, vasıtasıyla.
Hı hı.
Bu mesleki eğitim e, teması e, kapsamında iki bin on dokuz yılında uyguladığımız çalışmalardı. Mesleki eğitim aslında işin olmazsa olmazı. E, zaten e, Milli Eğitim Bakanımız da biz bu Milli Eğitim camiamıza yönelik yapacağımız çalışmalarda çok fazla e, bir şekilde araştırma yaptık ve e, Milli Eğitim Bakanımızın da röportajlarını e, kelimesi kelimesine okuduk diyebilirim. Mesleki eğitime yaptığı çalışmaları da Sayın Cumhurbaşkanımız görevi tevdi ederken bana üç alanda çalışma yapmamı istedi.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de mesleki eğitim demişti. Tabii biz de o mesleki eğitime, sanayicimizin o kaliteli, nitelikli iş gücüne olan ihtiyacını da karşılamak adına, o insan kaynağı ekosistemini oluşturmak adına kaliteli insan kaynağı, nitelikli insan kaynağı biz de bazı çalışmalar yaptık.
Doğru.
Ee, gerek usta çırak buluşmaları olsun, gerek o meslek lisesinde eğitim gören öğrencilerimize proje yazma, yürütme eğitimleri olsun, etkili sunum yapma teknikleri eğitimi olsun, çok farklı konularda onlara destekler verdik, anketler yaptık. Beraber e, çok güzel aktiviteler, yani mesleki eğitime yönelik algıyı, o olumsuz algıyı değiştirme, dönüştürme yönünde de çalışmalar yaptık. Ve en sonunda bunu geçen yıl yirmi yedi projeye on bir milyon T L destek vermek suretiyle mesleki ve teknik liselerimizin e, kapasitelerinin mevcut durumlarının iyileştirilmesi anlamında o yirmi yedi projeye verdiğimiz destekle taçlandırdık.
Harika.
Ki Zafer Kalkınma Ajansı olarak bizim son yıllarda sonuç odaklı programlar uyguluyoruz kalkınma ajansları olarak. E, odaklandığımız alanlardan bir tanesi de mesleki eğitim. Kendin Yap hareketi de aslında bu işin ilk ayağı.
Evet.
İkinci, altı on dört yaş grubu çocuklarımızla başladık. İkinci ayağı mesleki eğitim. Tabii girişimcilik de bu işin devamında aslında o işin olmazsa olmazı.
Evet.
Yani ne kadar çok girişimcimiz artarsa biz o kadar kalkınırız diye düşünüyorum.
Hiç şüphesiz.
Ki kalkınma hamlesi zaten uzun soluklu bir iş. Yani, e, yıllarca sürecek, çok çok, e, uzun zamanlar alacak, belli bir sistematik çalışmayı gerektiren bir, e, konu. Mesleki eğitimde o, e, kapsamda değerlendirdiğimiz, yaptığımız çalışmalar olan ve daha da devam edecek olan bir alan. E, bu tema konusuna girmişken kaynak verimliliği. Aslında her alanda kaynak verimliliği çok önemli. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız tematik çalışmalar anlamında iki bin yirmi yirmi bir yılında kaynak verimliliği alanında, yani gerek insan kaynağı, gerek zaman kaynağı, gerekse enerji kaynağı, su kaynağı, ki şu an su işte iklimsel değişikliklerden vesaire çok önemli.
Evet, çok önemli.
O da diğer bir aslında çalıştığımız önemli tematik alanlardan bir tanesi efendim.
Evet, gerçekten çok önemli. Yani bölgenin vizyonunu belirlemek asıl amacınız ama bununla birlikte Türkiye genelinde de çok büyük bir katma değer sağlamak, genç nesillere e, önderlik yapmak, onların daha iyi, başarılı ortamlarda, daha kendi yeteneklerini keşfedecek ortamlarda da bu eğitim projelerinizi gerçekleştirmeniz takdire şayan. iki bin yirmiyi çok verimli geçirdiniz. iki bin yirmi bir yılındayız. Projeleriniz şöyle kısaca var mı heyecanlandıran yine böyle? E, onları da alalım, sonra size veda edeceğim.
Efendim iki bin yirmi bir yılında da tabii e, biz bir çalışma programı e, ve bütçe dahilinde çalışmalarımızı icra ediyoruz. iki bin yirmi bir yılında e, biz e, bir, e, zaten çağrıya çıktık aslında geçen haftalarda. E, turizm altyapısının iyileştirilmesi mali destek programı başlığıyla yirmi beş milyon T L bütçeli bir e, çağrıya çıktık. Aslında bu da sistematik bir hareket. Geçen yıl e, biz e, turizm altyapısının geliştirilmesi mali destek programı diye e, on beş proje on dokuz milyon T L kaynak aktarmıştık. Yani bölgemizde çok önemli turizm değerleri var. Aslında e, geldiğimiz noktada deniz, kum, güneş üçlüsünden çıkmış durumda turizm sektörü.
Evet. Doğru.
Pandemiyle birlikte zaten farklı bir noktaya da evrilmiş durumda. E, pandemi sürecinde bir miktar e, turizm konusu ciddi anlamda yara, e, etkilense de pandemi sonrası hepimiz aynı durumdayız. İnsanlar belki evine girmek istemeyecek, seyahati daha fazla yapacak, alışverişi yapacak, o ekonomik toparlanma hızlıca gerçekleşecek. Özellikle en fazla etkilenen sektörlerde. Biz de turizm konusundaki altyapıların eksiklerini gidermeye çalışıyoruz.
Turizm.
Özellikle e, çok önemli değerlerimiz var. Mesela Afyonkarahisar'da şu an e, Sayın Valimiz Gökmen Çiçek liderliğinde başlatılan bir Ayazini hareketi var.
Evet.
Yani Frig Vadisi'nin kalbi Ayazini bölgesinde ve çevresindeki Emre Gölü'nde çok ciddi bir yapılaşma var. Biz de ajans olarak oraya bir projeyle desteğimizi veriyoruz. E, ve orada çok ciddi bir bilinçlendirme hareketi var. Halkı bilinçlendirme, e, iyi örnekleri e, tecrübe etme noktasında ve Sayın e, Valimiz liderliğinde orada bambaşka bir dönüşüm oluyor. Yani Ayazini'ye e, insanlar e, Nisan, Mayıs sonunda gittiklerinde daha önceki e, ile karşılaştıklarında bambaşka bir Ayazini bulacaklar.
Harika.
Mesela böyle bir hareket var. E, Kütahya'ya geliyorum. E, Aizanoi Antik Kentimiz var. Burada da Sayın Valimiz Ali e, Çelik liderliğinde başlatılan bir hareket var. Biz de oralara projeler geliştiriyoruz. Gerek turizm gerek diğer e, vasıtaları kullanarak. Uşak'ta Ulubey Kanyonları var. O çok önemli bir değer. Zaten ajansın desteğiyle iki bin on dört yılında yapılan bir e, cam terasımız var.
Çok. Evet.
E, ve beş yüz binden fazla kişi kayıtlı olarak e, ziyaretçi etmiş durumda.
Ziyaret etmiş.
Oradaki tabii turistler geldiğinde deneyimleme yapabilecekleri e, ortamların hazırlanması için ilave yatırımlar yapılıyor. E, Manisa'da da Kula Jeopark'ımız var. Ajans desteğiyle UNESCO e, Jeopark ağına dahil olmuş ağlardan biri. O da şu an Türkiye'de tek. Bu da e, bizim yine ajansımızın katkısı büyük. Tabii Aigai Antik Kenti'dir, Sardes'tir. Hepsine desteklerimiz var ama bunların belli zamanlar halinde e, devam etmesi gerekiyordu. Biz de iki bin yirmi birde yine bu alana odaklandık. Birinci alanımız bu.
Çok güzel.
E, turizm altyapısı.
Çok güzel.
İkinci bir desteğimiz her yıl Destek kalkınma ajansları açısından çok önemli bir destek. Neden önemli? Hani dedik ya, insan kaynağı çok önemli. Yani yapacak Evet.
Evet.
olan işleri dönüştürecek olan, bu dönüşüme ayak uyduracak, o dönüşümü şekillendirecek olan insanlarımız, biz de onların en iyi şekilde kendilerini geliştirmesi için teknik destek mekanizmamızı kullanıyoruz. Bugüne kadar e, efendime söyleyeyim otuz beş bin kişi, otuz beş binden fazla kişi bu kapsamda eğitim danışmanlık hizmeti aldı. Bu sene aynı şekilde devam ediyoruz. Hem kamu kurumlarımız hem özel sektör. Yani ihtiyacı olan konularda bizden, ajanstan başvuru yaparak efendime söyleyeyim destek alabiliyor. Biz onu finanse ediyoruz.
Çok iyi.
Son olarak da e, özel sektör ya da kamu tarafından yapılacak yatırımların fizibilitesine destek verebiliyoruz. Bir alanda yatırım yapılması planlıyor. O iş feasible mıdır, değil midir? Efendime söyleyeyim o alanda da desteğimiz var. Tabii son olarak e, hazırlıkları devam ediyor. Bunlar ilan edildi, bu üç program. Onu söylemek evet.
Evet.
gerekiyor. Ama ilan edeceğimiz programlar da var. Finansman ajansların yeni kullandığı, aslında daha çok işte e, proje teklif çağrısı, teknik destek, fizibilite desteği bilinir ama finansman desteği henüz bilinmiyordu. E, çok da uygulanmamıştı. E, yavaş yavaş pilot olarak başladı. Biz de bu sene onu ilk defa bölgemizde uygulamaya başlamayı planlıyoruz.
Harika. Çok güzel.
Tabii her işin başında da e, dediğim gibi insan kaynağının geliştirilmesi var. O konuyu ayrıca önemsiyoruz biz.
Evet, çok güzel. Gerçekten tebrik ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Veli Bey, o kadar önemli güzel projeler ki, heyecan verici projeler ki e, inşallah çok çok güzel başarılara imza atacağınız nice yıllarınız olsun diliyorum. Hem ülke ekonomisine hem ülkemizi dünya ülkeleri arasında parmakla gösterilen bir turizm şehri, bir eğitim e, ülkesi olması noktasında daha ileri seviyeye taşımak için e, çabalarınız, gayretleriniz takdire şayan. Efendim çok teşekkürler, çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sizlerin e, vasıtasıyla biz de çalışmalarımızı, e, izleyenlerimizi bulduk. E, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.